Hocam, e, Tunus'un en azından e, Türkiye ile sekülerleşme veya laikleşme konusunda benzerlikler taşıdığını ifade ettiniz. E, burada hani Türkiye'de bu sekülerleşme, laikleşme yönünde atılan adımlar ve yapılan inkılaplarda e, Müslümanların belli bir kesimi tepki gösterdi. Tunus'ta da bu tarz tepkiler ortaya çıktı mı?
E, tabii ki yani e, bir kere şunu bir göz önünde bulundurmak lazım. Yani benzerlik kurarken özellikle işte bu Fransız modeli sekülerizm e, noktasında benzerlik olduğunu dile getirmek lazım. Yani e, iki ülkede de işte Amerikan modeli veya İngiliz modeli veya Alman veya Hollanda modeli veya içeriden oluşturulmuş bir sekülerizm modeli yok. E, tabii ki yüzde yüz Fransız modeli de değil bunlar. Fransız modelini uyarlıyorlar. Ancak e, ona biraz daha yakın bu anlamda bir benzerlik var. E, şimdi Türkiye örneğinde baktığımızda tabii ki bin dokuz yüz yirmilerde otuzlarda verilen tepkiler biraz daha dönemin şartlarıyla biraz daha farklı tepkiler. Ee, ama uzun vadeye bakarsak, yani Türkiye'de işte e, böyle belki ellilerden itibaren veya özellikle işte altmışların sonları yetmişlerden itibaren verilen tepkilerle Tunus'ta yine yetmişlerden itibaren verilen tepkiler epey benzer. Ee, şunu da tabii unutmamak lazım. Yani Burgiba belki bir e, modernleştirici liderdi ancak bir demokrat lider değildi. Ee, belki işte e, bir Kaddafi gibi, bir Saddam gibi eli en çok sopalı olan diktatörlerden değildi ancak nihayetinde bir otoriter rejim yönetiyordu ve e, ne muhalefete izin veriyordu ne de kendi oluşturduğu şeylere çok kuvvetli bir şekilde karşı çıkılmasına izin veriyordu. Böyle bir ortamda da e, laikliğe karşı çıkmak aslında çok kolay değildi. E, dolayısıyla bir e, İslami hareketin e, oluşması çok kolay bir durum değil. Şimdi baktığımızda Mısır'da İslami hareketin temelleri bin dokuz yüz kırklara gidiyor. bin dokuz yüz ellilerde İslami hareket görece e, kuvvetli bir konuma da geliyor. Ama bunları Tunus'ta o aşamada görmek pek mümkün değildi. Biraz da şartlardan dolayı. Buna tepkiler daha çok e, bireysel ve küçük grup e, temelinde başlıyor.